Kurt. Baba kurt, can yoldaşım. Kim kıydı sana? Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Demek biliyorsun kim olduğunu. Demek ki öcümüz yerde kalmayacak. Baba kurdum, can yoldaşım. Sevgili kurdum. Demek artık beraber olamayacağız. Bozkırlarda atımın yanı sıra koşamayacaksın bundan sonra. Sen benim her şeyimdin. Senden gördüğüm sadakati, iyiliği, arkadaşlığı hiçbir insanoğlundan görmemiştim. Bütün insanlardan yakındın bana. Artık yoksun demek. Ama öcünü bırakmayacağım. Bu mızrak burada durdukça intikamın için yaşayacağım. Bütün dünya bilsin ki kurdumun, kardeşimin intikamı alınmadan akan Viking kanı dinmeyecek. Hiçbir Viking kellesini kılıcımdan kurtaramayacak.